Arkadaşlar, bugün kağıt geri dönüşüm etkinliğine devam edeceğiz. Şimdi kağıtlarımızı minik parçalar haline getirmek için blenderımızı kullanarak kullanacağız. Evet. Evet, şimdi hamurumuzu karıştırma işlemimiz bitti. Şimdi bu leğenimiz biraz küçük olduğu için daha büyük bir leğenimize hamurumuzu koyacağız. Ay. Evet. Şimdi arkadaşlar tülümüzü çerçevemizin arasına, yani şöyle raptiyele yerleştireceğiz. Çerçevemizi bitirdik. Şimdi ikinci çerçevemizi çerçevemizin üstüne koyacağız. Şimdi yavaşça daldıracağız ama önce karıştıracağız. Çok eğlenceli bu da. Şimdi daldıracağız. Şimdi yavaşça çerçevemizi daldıracağız. Evet arkadaşlar. Şimdi şuraya alalım. Üstünü çıkarttık. Şimdi arkadaşlar ters çevireceğiz çerçevemizi yavaşça. Suyunu almak için arkadaşlar süngerle bastıracağız. Evet.
Güzelce suyunu aldık. Şimdi çerçevemizi yavaşça kaldıracağız. Birinci kağıdımız tamamlandı. Şimdi ikincisini yapacağız. <laughs> Az önce suyumuzu, yani karışımımızı karıştırmayı unuttum. Onun için şimdi karıştıracağız. Tamam. Şimdi çerçevemizi daldıracağız. Evet. Şimdi üst kapağımızı aldık. Ters çeviriyoruz. Suyu alıyoruz. Kağıdımızın suyunu aldık. Şimdi yavaşça tekrardan yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde leğendeki hamurumuzun hepsi bitene kadar kağıtlar yapmaya devam edeceğiz. Kağıtlarımızı bu şekilde yapmaya devam edeceğiz. Kuruduktan sonra görüşürüz.